Beyefendi, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Beyefendi, geçtiğimiz günlerde 2026'nın asgari ücretini belirlemek için bir komisyon toplandı. İlk toplantısını gerçekleştirdi. İlerleyen dönemde de bu toplantılar gerçekleştirmeye devam edecek.
Evet.
Sizce bu komisyon 2026 için kaç bin liralık bir asgari ücret açıklayacak?
Benim düşünceme göre 35-40 bandında diye düşünüyorum olacağını. Ki lakin bana soracak olsanız ne kadar olması gerek?
Ben de o soracaktım.
Bence en azından 45 olması gerek. Çünkü biliyorsunuz alım gücü bayağı bir zayıf şu ara. Onu tabii ki telafi etmek için 45 ile 50 bandında ben öneririm diye düşünüyorum.
Ya, tam net bir şey söyleyemem ama yani alım gücü zaman geçtikçe düşüyor aslında. Tahmini olarak 30-35 civarı diyebilirim. Ama dediğim gibi net bir şey söyleyemem.
Peki sizce kaç bin lira olmalı?
Ya bence 70-80 bin liradan aşağı düşürülmemesi gerekiyor çünkü ailesi olan kişiler yani belki şahsi olarak yetebilir ama dediğim gibi çocukları olan, eşi olan birisi için 30-35 bin lira az bir şey. O yüzden 70-80'den aşağı olmaması gerekir bence.
Mevcut şartlarda bence en kötü 60 bin lira olması gerekiyor. Yani mevcut enflasyona göre yanlış hatırlamıyorsam 55 gibi bir şey açıkladılar herhalde. HF'yle tüfeyle herhalde bir 60 bin liraya yakın bulması gerekiyor şu an.
Olması gereken rakam diyorsunuz.
Yalova şartlarında kiraları falan düşünürsek bence olması gereken şartlarda bu.
En sonki rakam 22.104 liraydı. Peki bu komisyon ne kadar açıklar diye tahmininiz var mıdır?
Yani muhtemelen 30 küsürü bulacak. 30 32 bin lirayı falan geçiremezler. Çünkü en son duyduğuma göre, çünkü devlet kanalı yapılan artış oranındaki açıklamaya göre muhtemelen %40 gibi bir şey açıklayacaklar. Bu da hemen hemen buna tekabül edecek galiba.
Para vermezler fazla da. Yani 25-26 olur en fazla. Esasında çok az. Yani bu
Kaç bin lira olması gerekir?
en az 30-35 olması gerekir. Yani bu hayat şartlarında. Başka o da yetmez gerçi de ama böyle olması lazım ama verileceğini zannetmiyorum.
Bu hükümetten artık bir şey beklemiyoruz.
En son biliyorsunuz 22.104 liralık bir ödeme yapılıyor. Kaç bin liraya çıkartılır sizce? Sizin tahmininiz var mı bu konuda?
Benim tahminim ne olacak ki, yani kendilerine olsa tahmin edilir de yani sıra emekli veya işçiye gelince onlar artık insafına kalmış. Vallahi bence bugünün bir asgari ücretin 50 binin üzerinde olmalı. Çünkü vatandaş geçinemiyor. Bir daire kirası 20-25 bin lira. Yani normal geçineceğim derseniz budur. Ama bizi bu sefilliğe, açlığa mahkum edenler utansın. Başka ne diyeceğim?
Olması gerekeni mi söylüyorsunuz?
Evet, kesinlikle insanların yaşayabilmesi için 60 bin. Çünkü her şey çok pahalı.
Ben zaten şaşırıyorum. Hani maaşların bile hani 40 bin oluşu ki asgari ücret değil. 40 bin oluşu bile kimseye yetmiyor.
En son bu sene içerisindeki asgari ücret biliyorsunuz 22.104 lira olarak veriliyordu. Peki sizin tahmininiz nedir? Olması gereken değil de açıklanacak rakam hakkında bir fikriniz var mıdır? Sizden tahmin istesem.
Tahmin yapacakları çok büyük bir şey beklemiyorum. 30'u yaparlar, 34'ü yaparlar, susun derler. <laughs>
Peki hanımefendi, sizden bir tahmin alsam sizce kaç bin olarak açıklanır?
Yani herhalde 25-26 falan. Öyle düşünüyorum. Yani hayat şartlarını düşününce işte 40'tan falan aşağı yani zor kirada yaşayan, işte çoluğu çocuğu okula giden bir insan için. Yani 20 binler çok komik rakamlar ama yani çok yüksek bir şey olacağını sanmıyorum.
Şimdi hükümet ağzıyla konuşmaya kalkarsak şu anda verdiklerini bile çok fazla gören bir hükümet yanlısı insanlar var. Ama biz vatandaştan yana olduğumuz için bugün yani en az 50 liradan aşağı olmaması gerektiğine inanan bir insanım. Kişisel görüşüm benim. 50 liradan zaten aşağı verildiği zaman da ben de zaten kendi olumsuz düşüncelerimi sosyal medyadan da paylaşabiliyorum zaten. Yani bundan daha düşük olan bir şey asla ve asla benim için uygun değildir. 50 liradan aşağı olan ücret benim için uygun bir şey değildir.
Sizce tahmininiz nedir? Kaç bin olarak açıklanır?
Yani günümüz hükümetinin tahmin edeceğim bir fiyatı 30 milyarı geçmeyecektir bana göre. O da zaten hayır, kime derdimizi yanalım ki? Derdimizi dinlemesi gereken insanlar kulak arkası yapıyorlar. Yaptıkları için istediğiniz kadar bağıralım, istediğimiz kadar çağıralım. Buna mantıklı yaklaştıklarına inanmıyorum. Bir de kendi yaşantılarıyla emekli insanın yaşantılarının, kendi yaşantılarının onda birini yaşatmış olsalar, bakın onda birini yaşasınlar, ben yine ona da razıyım. Ama o da yok maalesef.
Türkiye'de şu anda 22 bin lira, bir mazot 55 bin liradır. Kıbrıs'ta 35 bin lira olan bir asgari ücret, mazot 32 bin liradır. Yani bunlara eğer mukayese edersek 40 bin liranın altında olmaması lazım. Yani beklenti dediğim zaman, şimdi sana şunu da söyleyeyim. Yargı denetimi yok. Adalet yok. Hiçbir şey yok. Ha, beklenti desek bizim beklentilerimiz zaten havada kalıyor. Yani havada kalan bir beklenti, röportaj açıyoruz şu anda seninle kardeşim. İstiyorum ki bu röportajın yerini alsın. Ama almadığına da eminim. Almıyor.
Öyle demeyin, belki de gerekli yerlere gidiyordur.
Gerekli yerlere gitsin, gitmesi için söylüyorum. Yani 46, 40 bin liranın altında beklemiyoruz.